Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Merhaba arkadaşlar, ben Sory PUBG'den Musti. Arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapacağız? Tabi bildiğiniz gibi yeni güncellememiz geldi. Kar modu. Gayet güzel bir güncelleme. Hiç maç giremedim. Tatildeydim arkadaşlar. Asla maç giremedim. Sadece işte Sasuke'den falan izlediğim videolarla buraya kadar geldim. Bildiğim birkaç bilgi var. Şu an ikinci maçım. İlk bir ısınma maçı attım Ensar'la. Sonra yemek yedim. Şimdi geri geldim. Tam oynamadım. Şimdiden kötü oynarsam sizlerden özür dilerim de Ensar senin atlayacağın yeri. Nereye atladın oğlum?
Bağırma lan milletin içinde!
Aşırı kasıyor. Şey olayını gördünüz mü siz? Mesela ben şimdi 45'im ya, 60'a yükseltmişler. Nasıl oluyor ben de anlamadım. 45'ler artık 60 diye görünüyormuş ama.
Hayır, ben 30'um, ben de 60 olmuşum.
Mesela o silahın sahibi ben olmam lazım. Ya 45'ler oynayacağınız 60 olmuş. O neydi lan öyle? Sen de bir git. Daha var mı? Bu da bitti. Lan. Nereden sıkıyor lan bu? Gördüm seni. Gördüm.
14 mermim var, bence gitme.
Oğlum kaç kişisiniz lan? Neyse Ensar Kral gelir. Bir kişi daha var. Ha yok, bitti bitti. Bitti bitti Ensar bitti.
İkini açtım, ikini.
Neredesin be abla ya?
Ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Adam çekti kili. Alın benim orada var ya. 2-3 kilim var, onların hepsi gelsin bana. Neyse serisinden. Nereye atlayabiliriz? Buraya hemen serisinden atlayalım arkadaşlar. Zaman kaybetmemem lazım.
2000 years later.
Geyik falan gelmiş. Gayet tatlı olmuş. Daha yok değil mi?
Vurma. Oğlum bende ya. Adamın canı yok abi. Sal.
Oğlum bilmiyordum ki bir anda gelince adamlar. Biri daha var.
Bot zaten oynamayı bilmiyorum.
I got supplies.
Attım oraya para.
I got supplies.
Tamam buldum zaten bulmam gerek. Bana sal ya. Neyse.
Oy, oy. Bir para.
Gitti bu da. Oğlum bu gerçekmiş lan.
Marked a location.
Oğlum dangalak mısın?
Alacağız.
Ne yapıyor lan bu? Ne yapıyorlar oğlum bunlar? Oğlum benim kit basmam lazım ya. Dur lan bir yerde kit basayım Ensar. Tamam geliyorum. Hanginize döneyim? Sıkayım. Lan nerede bu oğlum?
Marked a location. Marked a location.
Tam bu da gitti de oğlum ben mal gibi oynuyorum oğlum. Tatil bana kötü gelmiş. Oynayak şuraya. Burada Ensar işgalci çekti. O zaten birazdan biter.
Oyna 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 oyna. Oyna oyna oyna. Doğduklarına pişman edeceğiz şunları.
Marked a location. Marked a location.
Öldü mü lan bu? Aha. Oy. Yat lan aşağı. Lan oğlum. Silah çekemedik ya.
Bağırma lan milletin içinde.
Taşta taşta.
Adam öldü amına koyayım.
Artı 31 güzel. Hızlı hızlı hemen diğer seriden ikinci maçımıza geçelim.
2,000 years later.
Bir dakika, benim daha yakışıklı bir fikrim var diyecektim. Teleferikle gitseydik bak. Ananı bismillahirrahmanirrahim, ne yapacağız? Koş babam koş, tabana kuvvet. Oğlum motor çıktı lan. Allah'ına motor çıktı. Nasıl oluyor oğlum bu?
Help!
Neyse canım, gitme dedim sana. Valla teleferikte pusacağım. Alacağım lootumu, pusacağım, bekleyeceğim gelmelerini. İyi de abi abi motor abi. Abi düzgün dur abi dur. İlk teleferik geliyor. Nane yedik, bunlar şimdi silah bulmuştur illa.
Please recall me.
Bekle kardeşim, gelmesi iyi. Çok iyi çok iyi çok iyi.
Mustafa sen oyna. Ben çıkıyorum o zaman. Maçın bittiği zaman şey yaparız. Ben bu videoyu yavaş yavaş editlemeye başlayayım.
Dediğim gibi Thomas Bizon UMP şeklinde silahlar kullanmanızı size öneriyorum da diğerleri şimdi gelecek. Bunlar teleferikle falan gelecek diye tahmin ediyorum. Şu ileriye gideceğim. Saraya gideceğim. Ay bismillah. Ne oluyor?
Ne? Nasıl oğlum? Nasıl lan? Oğlum vallahi bota gittik ya. Ama ilk defa bu kadar üzüldüm bota gittim diye. Canı yok oğlum, nasıl o beni vurur? Ya burada silah da değil. Neyse serisinden buraya bir atlayalım. Buradan da güzel killer çıkartmaya çalışalım. Yoksa yani size çıkartamayacağım videoyu. İyi, burada güzel bir temizlik yapılmış.
Light the shit up.
Tam var diye korkuyorum.
2,000 years later.
İyi, adam bunları vurmuş. Güzel. Ben elimin ayarını tüküreyim ya. Hemen göster. Bak kaçabildiğini zannediyor zaten. Güzel güzel güzel, burada bir hemen vurduk iki tane daha. Şu diğerine canım sıkıldı. Bir tane daha var burada. Nereye düştü lan bu? Oğlum bu arada lazerdeyim zannedip ona göre sprey attım. Atamadım gibi de bir şey oldu. Neyse güzel. Şimdi şu diğer Toki'ye geçmeye çalışacağım. Abi inşallah bir pusunun kurbanı olmam.
Emiriyle kafa atacağım. Botmuş oğlum, bu botlar niye bu kadar gelişmiş davranıyor ya? Sök değil mi? Tamamdır. Burada ne olmuş oğlum? Şey oynayacağım ya. Oğlum nasıl bir pusudasınız ya? Cık, vurduk işte ya. Öf. Bu ne ara orada? Gram ayak sesi almadım ya. Diğerine vurdum buna. Şunlara bak ya. Şu hale bak ya.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Neyse arkadaşlar, şimdiden kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Ve lütfen unuttuysanız videoya abone olup like atmayı unutmayın. Aboneleriniz benim için çok önemli. Kendinize iyi bakın. Bay bay.